Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Alperen Şahin ile Eğlence Dünyası kanalından tanıdığınız bir arkadaşım var. Alperen Şahin arkadaşlar. Onun nasıl güzel oyna güzel oynayacak mı, kötü oynayacak mı onu test edeceğiz. Şu an dışarıdayız. Şimdi ben Alperen Şahin'e veriyorum. Bakalım eğer iyi oynarsa beğenilerinizi, kötü oynarsa dislike ve dislike'larınızı atabilirsiniz. Şimdi Alperen'e veriyorum.
Bugün çift hesaplaşmaya oynayacağız. Tamam, oynaya basayım. Brawl Stars'a Corner Fest gelmişti. Biliyor musunuz? Brawl Pass'ta açılabilir o. sekiz bit çok güzel bir karakter. altı bin kupayla açılabilir. Tek hesaplaşma. Brawl Pass'ta kırk birinci kademeyi açmaya çok az kalmış. Orada ipucunu okursa, okursanız nasıl kazanacağınızı veya ne yapacağınızı öğrenebilirsiniz. Ben hep okurum. Savaş çubuğu geldi.
Bana o onları okumak çok sıkıcı geliyor.
Ne biçim bir karaktermiş bu ya? Bu ile oynayalım. Hangi etkinlikler var? Hesaplaşmada ben biraz kötüyüm de iyi değilim. Sıcak bölgede çok iyiyim ama. En iyi karakter, en iyi oyuncuyum. Bu da en iyi karakterden.
We must fight for peace.
Önceki takım daha iyi.
Burada yanmak ve bekleme süresi önemli değil. Burada önemli olan sıcak bölgeyi bizim yani mavi takımın eline geçirmek. Olamaz. Kırmızı takım kazanmasın. Evet. Ben de buradayım. Mavi takım yirmi otuz iki. Olamaz. Nita'nın ayısı geliyor.
The spirits are calling my name.
Evet. Sıcak bölgeyi hep kazanırım.
There is much to learn. We must fight for peace. I am guided by the spirits. One breath, one shot. There is much.
Ama neden?
Strong as the mountains.
Kazanacak gibiydik ama. Ben kendi telefonumda daha iyi, daha iyi oynuyordum. Ahmet Selim telefonda hep kaybederim aslında.
We must fight peace.
Biraz büyük de. Bu telefon biraz büyük. Hiçbir bir tane daha zafer alamadım.
I fight for my ancestors. I am one.
Aslında bu iyi, iyi karakter ama canı çok az.
I am guided by the spirits.
Of, ekran karardı.
I am guided by the spirits.
Şarja taktık arkadaşlar telefonu, şu anda oynuyoruz.
Burada bizim takım kazanacak herhalde. Bir, bir, bir tane golümüz var.
There is no end.
Az kalsın gol atıyordum. Bunun çok fazla canı olsaydı gol atacaktım.
One breath, one shot. There is no end, only new beginnings. We must fight for peace. I am one with nature. I fight for my ancestors. There is much to learn. I am guided by the spirits. Ah, the spirits are calling my name. We must fight for peace.
Ahmet Selim'in telefonunda da şanssız çıktım iyice.
I fight for my ancestors. My aim is true.
Ya, hayır, berabere. İşte en kötüsü uzatmalar.
Ben Alperen'in kazanmasını umuyorum arkadaşlar ama bence şu ana kadar kötü gitti. Her maçı kaybetti. Umarım bu maçı da kazanır bence.
I am one with nature.
Bu maç bu, bu sürede de hiç kimse gol atamazsa berabere.
Galiba berabere.
Berabere kalınca ka, hesaplaşma mı? Evet ama kazandık.
Evet arkadaşlar, şansına az bir kala az kala kazandı arkadaşlar.
I am guided by the spirits.
Kabul edelim arkadaşlar. Şu anda istek geldi. Şu an Alperen oynuyor arkadaşlar. Kulübümüze de katılmayı unutmayın arkadaşlar. Çok güzel bir kulübümüz var.
Kulübe bulmak için pati yazın. İşte bak şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar zaten biliyorsunuz siz gördüğünüzden dolayı.
Bu da kupa yolu. altı bin kırk dokuz kupaya gelmişiz. yedi bine gelirsek mega kutuyu almayı başaracağız. Mega kutuda kalan öğe altı olursa savaşçı gelecek demektir.
Let's go get it.
Y- yine oynayacağım. Bu sefer yine sıcak bölgeyi deneyeyim. Ama en iyi karakterle deneyeyim sıcak bölgeyi. Tikle. Devam etme uyarısı mı? Hadi, hadi olamaz. Tik hani iyi karakterde? Tik'i yükseltmemiz gerekiyor ama yeterli altın yok. Savaş topunda da savaş topunda da daha iyiyim. Bu sıcak bölgeden daha iyiyim savaş topunda. Bu oyun beş bin kupadan sonra biraz zorlaşıyor. bin kupadan sonra zor. iki bin kupadan sonra süper zor. Sonsuza dek. Video tam on beş dakika olması şekilde olacak. Düşmanlar sıcak bölgeyi ele geçirmiş. Evet şimdi takım. Evet ama düşmanlardan biraz daha az. Bu maçı yenemezsem savaş topu oynayacağız. Ondan sonra liderlik tablosuna bakıp videoyu kapatacağız.
Evet arkadaşlar, Alperen'in oynayışı bu şekildeydi gördüğünüz gibi.
on saniye
Bence arkadaşlar güzel oynadı diye umuyorum. Arkadaşlar lütfen adaletli bir seçim olsun bu. İstiyorsanız eğer eğer beğenmediyseniz oynayışını dislike atın. Beğendiyseniz oynayışını beğen beğen beğeni atın. Ben sevmedim, dislike atacağım.
Keşke, kes, keşke on beş dakika olsaydı.
Yani arkadaşlar on beş dakikalık ekstra bir süre verelim arkadaşlar. on beş dakika olsun video. Alperen oynasın arkadaşlar. Ekstra bir daha video çekelim.
Tamam, savaş topunu seçeyim yine. Robot işgali açık olsaydı oynardık. yirmi saat sonra başlıyor arkadaşlar. sekiz biti seçeyim.
Bakalım iyi oynayabilecek mi? Savaş topuna girdi. Bence iyi oynayabilirsin diye düşünüyorum. Bence sen çok iyi oynarsın.
Bence çok oynarım. Çünkü Colette karakteri geldi. Güçlü bir karakter. O herkese bir çırpıda yener. Evet. Topu kaptım. İnşallah gol atarım.
Bence gol at. Oradan gitme, oradan gitme. Evet. Hadi ah ah be. Sen direkt at. Koş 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 koş. At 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 at. Ne yaptın be? Ya neredeyse kazanıyordu. Ben kazanacağını ummuştum. Kötü oynuyor ya. Ama bakalım iyi mi, iyi mi oynayacak? Merak ediyorum.
Bu telefon biraz büyükmüş. O yüzden elime büyük geliyor biraz.
Bence o kadar büyük değil. Bana o kadar büyük gelmiyor.
Benim telefonum biraz kısa olduğu için hep zafer alıyordum. Çünkü çünkü iyi iyi oluyor o zaman denk. sekiz bitin de can, canı çok azmış. Evet ama yine de orta. altı bin olsa çok güzel olurdu sekiz bitin canı. Heh. Değil mi? Al sana. Evet. Karlı da yendik. Bir de yıldız kostümü var bir tane. Karanlık taraf kar. Onu biliyor muydunuz?
Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Şu an benim elimde telefon ve savaş topunu kazanmış durumdayız.
Evet.
Süper ikilik gol attı. İki golü de o attı ve kazandık arkadaşlar. Şimdi ben tekrar Alperen'e veriyorum.
Liderlik tablosuna bakalım. Neredeyiz biz? Yerel Türkiye. Bir ona bakalım. Pati'ye üyeymişiz. Tomar yedi yüz elli üç zaten orada Pati diye gözüküyor. altı bin beş yüz elli beş. Başka? Biliyor musunuz? Durun, yanlış yere girdim. Heh, tamam. Ha, haberlerde bir de e-sporu biliyor musunuz? En sevdiğim yer. E-sporda her yere yani e-spor sonsuza dek olsa e-spordan hiç ayrılmam. Biliyor musunuz? E-spor etkinliklerine hoş geldiniz. İleri. E, M aylık finaller.
Arkadaşlar videomuz bu şekilde bu şekildeydi. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.